Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Amun'un tokenlarını nasıl kendi platformlarından üretebileceğinizi öğreteceğim. Şimdi bilmeyenler için hızlıca bir özetleyelim. Ee, İsviçre'de yirmi bir Shares diye bir firma var. Tıpkı Amerika'daki CoinShares gibi. Bu adamlar Avrupa borsalarında kripto para ve Bitcoin fonları oluşturup yönetiyorlar. Şu an Alman borsasında varlar, İsviçre borsasında varlar, İngiltere'ye açılıyorlar. Bizim ülkemizle konuşuyorlarmış işte Sanayi Bakanı Varank'la biz de girebilir miyiz diye falan. Yani böyle geleneksel piyasalarda kripto para yatırımlarının önünü açıyorlar. Özünde böyle büyük fon yöneticisi bir firma. Şimdi bu adamların bir de tamamen kriptoya dayalı kripto fon projeleri var. Amun diye bir çatı altında bunu oluşturmuşlar. Bunun altında da işte Bitcoin Short, Ethereum Short ya da işte üç x Long, üç x Short gibi bildiğiniz o kaldıraçlı tokenları üretiyorlar. Bunun dışında yeni yeni tokenlar da getirecekler. Yani böyle sepet fonları gibi, tıpkı bizim Invictus Capital'de incelediğimiz. O yüzden hani bu tokenları oluşturmayı öğrenmenizin iyi olacağını düşündüm. Şimdi Amun'la ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz w w w nokta amun nokta com'a girebilirsiniz. Siteleri tamamen Türkçe. Orada hem kripto eğitim şeyleri var, guide'ları var, kılavuzları var. Hem de yaptıkları her şeyi orada açık açık anlatıyorlar. Bir de işte bu token oluşturma platformları var. Adına Jasper vermişler. Hadi gelin isterseniz ekrana geçelim de nasıl üretiliyor bu tokenlar onu size bir anlatayım. Şimdi Amun'un platformuna w w w nokta amun nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Ee, tamamen Türkçe destekleri var. Ben şimdi Türkiye'den girdiğim için otomatikman Türkçe'ye döndü. Ama olur da bir sıkıntı olursa sayfanın en altında bakın sağ altta dil kısmı var. Buradan Türkçe'ye tıklayarak bütün platform ve tanıtım sayfalarını Türkçe'ye dönüştürebilirsiniz. Ee, burada hani Amun'un oluşturduğu tokenların, fonların nasıl çalıştığını, ne avantajları olduğunu anlatıyor. Bir de çok detaylı bir sıkça sorulan sorular ve eğitim kısımları var. Buralardan da hani bu konularla ilgili her türlü makaleye ulaşabilirsiniz. Şimdi kendi Amun kaldıraçlı tokenlarımızı oluşturmak için şu sağ üst köşeden Trade platformuna tıklıyoruz. Şimdi ana sayfadan yeni bir sayfaya yönlendik arkadaşlar. tokens nokta amun nokta com. Ee, yeni bir tab'de işte bu Amun'un token oluşturma platformuna yönlendiriyor. Burada da İngilizceye döndü sayfa ama yine sağ alttan dediğim gibi Türkçe'ye geçebilirsiniz. Ben İngilizce devam edeceğim. Daha kolay oluyor. Ee, daha önceden bir hesap açmıştım. Eğer hesabınız yoksa şuradan Sign Up Now ya da şimdi kaydoluna tıklayarak siz de hızlı bir şekilde üye olabilirsiniz. Şimdi giriş yapıyorum. Ee, bu arada Amun'un platformunda bin dolara kadarki işlemlerde kimlik doğrulaması yani K Y C yapmanıza gerek yok. Hiç öyle pasaportlu, kimlikli, fotoğrafla uğraşmadan buradan tokenlarınızı oluşturup ya da oluşturduğunuz tokenlardan kar ettiyseniz burada getirip satıp paraya dönüştürebiliyorsunuz. Şimdi Amun'un platformu merkezi değil, akıllı bir kontrat üstünden çalışıyor. Ee, bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki tıpkı bir e, DeFi gibi, DeFi gibi e, bir şey cüzdan bağlamanız gerekiyor. Uniswap'ta işlem yapar gibi. Ee, ben MetaMask'ı kullanıyorum ve MetaMask'ı öne-, öneririm. Ee, şuradan şey, e, şimdi kapatayım size göstermek için.
Bakın e, Connect Wallet, işte cüzdanını bağla diye bir buton çıkacak. E, buna tıkladığınız zaman e, MetaMask kuruluysa, sizde MetaMask cüzdanınızı Google Chrome'da şey ettiyseniz, kurduysanız onu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da otomatik olarak bağlanıyor zaten. Biliyorsunuz MetaMask'in kendi eklentisi var Chrome'da. Ee, onu açtığınız zaman zaten e, burada şey diyor, size uyarıyor, hani bağlanayım bu siteye diye onayı veriyorsunuz, bağlanıyorsunuz. Şimdi ben örnek olsun diye çok az bir Ethereum işte e, işlem ücretleri için koydum. Bir de bir elli U S D C koydum. Çünkü Amun'un platformunda e, dönüşümü U S D C ile yapıyorsunuz. U S D C de tıpkı Tether dolar gibi bir stable coin. Ama bu ara çok daha fazla traction, yani hani e, kullanım yakalamaya başladı. Çünkü Tether gibi e, muallakta değil. Kurucuları belli, işte audit yapılıyor, e, birebir backed olduğu garantili, yüzde yüz arkasında gerçek dolar olduğu falan hani denetimlerle garantilendiği için bu ara U S D C'ye bir dönüş var zaten. E, bir de hani Tether dolardan daha ucuza transferler daha hızlı oluyor. Daha az kullanılan bir E R C yirmi token olduğu için. Bu işlemleri yapmadan önce, şimdi buradan token almadan önce e, şu yukarıdan cüzdanlar, wallet kısmına geliyorsunuz. E, buradan bir e, wallet tanımlamanız gerekiyor. İşte e, şey getirin adını, bağladığınız cüzdanı sisteme tanımlamanız gerekiyor. E, şimdi işte bakın e, benden işte bunu imzalamamı istedi. İmzala dedim. Şimdi biraz uzun sürdü bu işlem. Yani bir dakika, iki dakika sürdü. Sonra da cüzdan onaylandı. Böyle bir aşamayı şeyden yapmanız gerekiyor. Hani farklı cüzdanlara coinler gitmesin diye güvenlikten böyle bir şey yapmışlar. Şimdi cüzdanımızı tanımladığımız için işte artık işlem yapabiliriz. Tekrar trade kısmına geliyorum. Şimdi token oluşturma sayfasına geldim. Buradan gireceğimiz fonun tokenlarını oluşturacağız. Burada çeşitli fonlar var. İşte B T C Short ilk çıkardıkları fon. Bitcoin'in düşüşüne kaldıraçsız olarak oynayıp para kazanabileceğiniz bir fon. Bitcoin üç x Short, günlük Bitcoin hareketlerinde üç kat kaldıraçlı düşüşüne oynadığınız. Long da aynı şekilde üç kat kaldıraçlı yükselişine oynadığınız fon. Aynısının bir de Ethereum versiyonu var. İşte Ethereum üç x, Ethereum Long Short, işte düşüş ya da şeye yükselişlere üç kat kaldıraçlı pozisyon açmanızı sağlıyor. Ben kolay olsun diye, basit olsun diye B T C Short'u seçeceğim. B T C Short'u U S D C ile şey diyor, ne derler, satıyor. Ama diğer fonlarda Tether dolar da kullanılıyor bu arada. U S D C seçtim. Cüzdan olarak işte test dediğimiz tanımladığımız cüzdanı seçtik. elli dolar U S D C'in var diyor. Ne kadar şey alacaksın diyor B T C Short. Şimdi miktar gireceğiz. Ben de bildiğiniz gibi işte bakiyemde elli U S D C var. elli C ile de bu token'ı oluşturacağım. İşte sıfır nokta sıfır sıfır sekiz miktarında bana bu B T C Short token'dan oluşturacak. Buradan gas fee seçebiliyorsunuz. Hani işlem hızlı mı oluşsun, yavaş mı oluşsun? İşte maliyet artıyor hızlı olsun derseniz ama şu an maliyetler makul. Averaj E, hızda mesela iki dolar on beş sent demiş ama hızlı olsun dersen iki dolar seksen sent Ethereum gas fee alacak. Hızlı olsun bari. Şimdi Buy Tokens'a tıkladık. MetaMask'ten bana onay şeyi geldi. İşte ne kadar gas fee harcayacağım, ne kadar dolarımın gideceğini söyledi. Onaya bastım arkadaşlar. Şimdi işte bana tokenlarımı üretiyor sistem. Şimdi dediğim gibi sistem artık tokenları şey üretti, bana gönderme işlemini yapıyor. on iki tane blok onayından sonra bu işte ürettiğim şeyler, tokenlar benim hesabıma geçecek. Şu an zaten on ikiden ikisi, hatta üçü bakın canlı olarak ne kadar onaylandı network'te gösteriyor. Bir emir açtıktan sonra bu tamamlanmadan yeni bir emir açamıyorsunuz. Ama hani bu tokenlar geldi, biz işte fiyat hareketinden para kazandık diyelim. Şurada Sell Tokens'a geliyorsunuz. Burada aynı şekilde yine MetaMask cüzdanınızdan tokenları buraya koyup işte cüz-, hangi cüzdana ne kadar dolar çekeceğinizi belirledikten sonra sat dediğinizde işin tam tersini yapmış oluyorsunuz. O fondan e, tokenınızı satarak çıkmış olabiliyorsunuz. Şimdi dürüst olmak gerekirse bu karışık. Yani hani averaj bir yatırımcı için komplike bir şey, süreç. Ee, siz de fark etmişsinizdir zaten. O yüzden e, ben şeyi tavsiye ederim. Hani e, buradan tokenları üretmek ya da satmak yerine e, bu adamların listelendiği borsalardan tıpkı spot piyasada e, coin alır gibi bu tokenları alıp satmak daha kolay. E, şimdilik işte e, Liquid Exchange'de varlar, HitBTC'de varlar. HitBTC biliyorsunuz Türkiye'ye de hizmet veren borsalardan bir tanesi. Ya da Bitcoin'in kendi exchange'i bitcoin nokta com'daki borsadan da e, bu Amun'un tokenlarını alıp satabiliyorsunuz ki o çok daha kolay. Yani normal bir coin alır gibi alıp normal bir coin satar gibi satıyorsunuz. Daha hızlı işlem oluyor. Hiç bu akıllı kontratla falan açıkçası uğraşmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi hani tokenları oluşturmak mümkün ama biraz komplike. O yüzden ben e, videonun işte ekranın sonunda dediğim gibi e, bunları borsadan alıp satmanızı öneririm. E, şeyi soracaksınız. Şimdi e, Binance'in de var mesela bu tip fonları, F T X'in de var. Yani niye onlar elimin altında duruyorken bununla uğraşayım diyebilirsiniz. Çünkü işte e, Amun profesyonel bir fon yöneticisi olduğu için e, orada aslında bu oluşturduğu short ve long tokenların karını maksimize etmeye oynuyor. Ama işte borsalardan aldığınız short ve long tokenlar aslında borsanın para kazanması için tasarlanmış şeyler. O yüzden zaten mesela Bitcoin atıyorum yüzde on arttı ama işte Bitcoin üç x long şeyi token'ı o borsanın yüzde otuz artmıyor. Yani orada kendi ceplerine para dolduruyorlar. Amun'un tokenlarında böyle bir sıkıntı yok. O yüzden hani bu tarz işlemler yapacaksanız, kaldıraçlı pozisyon açacaksanız long short, Amun'un tokenlarına bakabilirsiniz. Daha detaylı bilgi öğrenmek isterseniz ya da sorularınız varsa video linkinde açıklamalarda Amun'un Türkçe Telegram grubunu da paylaşıyorum. Orada ben de varım, ben de soruları cevaplıyorum. Hani hem benimle muhabbet edebilmek hem de bu Amun'un şeyleriyle yeni gelecek tokenlarıyla ilgili bilgi almak için e, Telegram topluluğuna da katılmanızı öneririm. Şimdi bugün bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. E, beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Herhangi bir sorunuz varsa Telegram grubu dışında da yine YouTube yorumlarında e, sorabilirsiniz. Cevap verebileceğim bir şeyse seve seve cevaplarım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.